Zeynep abla.
Güzelim. Ablacığım. Nasılsın güzelim? İyi misin?
Şimdi iyiyim. Ama seni çok özlüyorum. Ablalarım da. Birazcık da Serhat Bey'i.
Kader
Onlar bana mı?
sana ve arkadaşlarına.
Ne ara aldınız bunları?
Kader'i bir daha ziyaret ettiğimizde veririz diye alıp arabanın arkasına koymuştum. Nasılsın?
Gel buraya, ben seni çok özledim. Gel. Gel biraz seveyim seni. Güzelim benim.
Ben her gün seni pencerede bekledim.
Kıyamam ben sana.
Ama o gelmez dedi.
Kim dedi gelmez diye?
Pelin. O da arkadaşım.
O da arkadaşın.
Onun annesi ona geleceğim demiş ama hiç gelmemiş. Benim annem gibi o da sözünü tutmamış. Ama ben dedim ki Zeynep abla gelir.
Ben gelirim. Ben seni hayal kırıklığına uğratmam.
Kader, biraz da bana gel ya. Gel. Ben de seni çok özledim.
Zeynep abla, ben ne zaman evde uyuyacağım?
Çok az kaldı ablacığım. Çok az kaldı.
Ben buradayken sürekli kötü rüyalar görüyorum. Sonra uyanıyorum, seni düşünüyorum, geçiyor.
Kader, biz Zeynep ablanla beraber seni buradan alabilmek için çok mücadele ediyoruz. Ama sen de bizim için biraz dişini sıkacaksın. Anlaştık mı?
Bak bakalım neler varmış. Çok güzel bunlar ya. Bak bakayım hangisini istersin?
Gel.